Herkese merhabalar. Evet, Kova Burcu konu kanalına hoş geldiniz değerli takipçiler ve değerli aboneler. Evet, yepyeni bir video serisinden ve devamı da tabii ki gelecek arkadaşlar. Evet, Aslan Burcu ve yükseleni aslan olanlar. Evet, aylık yoruma arkadaşlar hoş geldiniz. Ee, ve şimdi tabii ki sevgili aslanlar, sizler için hazırladığımız aylık yorum için kanala abone olup beğeni yapıp bir de yorumlarda bize bildirim yaparsanız seviniriz arkadaşlar. Evet, bazen videolar e, geç gelebiliyor. O da yoğunluktan kaynaklı maalesef. Şimdi tabii ki <clears throat> yavaş yavaş düzene girecek arkadaşlar. Bundan da sizden e, bunun için tabii ki özür diliyoruz. Kusura bakmayın artık. Evet sevgili aslanlar, şimdi tabii ki bu ay sizleri neler bekliyor? Zaten bir haftayı devirdik. Bir haftalık ben biliyorsunuz ki arkadaşlar bundan birkaç gün önce zaten bir haftalık şeyi zaten söylemiştim ama artık şimdi bu son üç haftanın bir toparlamasını yapıp size şöyle bir kısa şey şekilde hazırladık. Şimdi müsaadenizle tabii ki e, bu klasik hatırlatma. Tabii öngörüler her zaman yükselen burca göre yapılır ama dolayısıyla yükselen ve aslansanız şu an doğru videodasınız arkadaşlar. Şimdi yirmi iki Kasım'a kadar sevgili aslanlar, Güneş Akrep Burcu'nda, yani sizlerin doğum haritasında ve dördüncü evinizde. Demek ki yirmi Kasım'a kadar odağınızı nerede tamamen olacak? Tabii ki aile eviniz arkadaşlar. Ailenizi ilgilendiren konular. Evet, ailevi ilişkiler, ailevi konular. Mesela aile ile aranızda birçok gelişme olacak ve bu aileden bir haber gelebilir. Aileyle ilgili ortak bir aktivite olur. Mesela ailevi konular ön plana çıkar ama bazen hani böyle ailede bir söz, nişan, kına gibi de olabiliyor böyle bazı durumlar. Böyle bir araya gelmeler falan olabiliyor. Evet, aileden birinde oluyor bu ve bütün odağınızı belki de sağlık konusuna da vereceksiniz. Allah korusun, hani birçok konu olabilir. Tabii ki de belki de çocuk gibi güzel haberler de olabilir. Ve tabii ki dördüncü eviniz, mülkünüz, hani bazılarınız mesela taşınabilir, taşınma konuları olabilir. Yer değişikliği konuları da olabilir ve mülk konusuyla ilgili de bir takım gelişmeler, böyle işte alalım satalım miras konularınız bilmem ne, hani bu tarz konular ön plana çıkabilir. Ve gelelim efendim on altı Kasım'daki dolunay, hangi dolunay ve bu bir boğa dolunayı, evet efendim.
on altı Kasım'da Boğa burcunda yirmi dört derecede olacak ve dolunay gerçekleşecek. Ve Boğa biliyorsunuz ki sizin doğum haritanızın onuncu evi, yani tepe noktanız ve onuncu evde bir dolunay neyi ifade eder? Tabii ki onuncu ev deyince aklımıza ne geliyor? Kariyer ve toplumsal statü. Demek ki dolunay zamanı yaşamınız için, toplumsal statünüz için, belki de kariyeriniz için aldığınız yeni kararlar ya da oralardan gelecek haberler ve bunlar son derece dikkat çekici olacaktır arkadaşlar. Yani toplumsal statünüzle ilgili bir gelişme olabilir. Mesela evlenirsiniz, işte boşanıyorum, ebeveyn oluyorum falan, böyle birçok konu olabilir arkadaşlar. Toplumsal veya işte bu şekilde benim kızım evleniyor, oğlum evleniyor falan, dede oluyorum, babaanne oluyorum, anneanne oluyorum falan. Toplumsal statünüzle ilgili birçok haberler olabilir. Tabii ki kariyerinizle ilgili de muhtemelen bir şeyler netleşecek artık. Böyle bu, böyle bir sıkışık durumlar, sıkıntılı durumlar netleşecek arkadaşlar. Belki de böyle bir e, tabii ki sürüncemede olan bir konunuz var. O da netleşebilir. Ve bu anlamda da güzel böyle üstlerinizle ilgili bir haber gelebilir. Onunla ilgili olabilir ve bu arada tabii ki de aslında işin içinde bu ay böyle bir arkadaşlar onuncu böyle bir onuncu evinizin bir durumu var. Şimdi tabii ki bu gerçekten de önemli gelişme. Şimdi yani böyle ben e, ne bileyim işte taşınıyorum, iş değiştiriyorum, hayatımda önemli kararlar alıyorum. Yani böyle bir ay olabilir arkadaşlar. Açıkçası hayata dair taze ve yeni gelişmeler yaşayacaksınız. Ve gelelim efendim yirmi iki Kasım'dan tabii ki itibariyle Güneş Yay burcunda, yani artık beşinci evinizde. Bir kere Güneş beşinci eve giriyorsa yirmi iki saat, yani yirmi ikisi itibariyle konunuz aşk arkadaşlar. Evet, konunuz aşk ve bu ne demek oluyor? yirmi ikisinden sonra böyle bir çapkın, bir hovardayım böyle durumları ve ilişki kovalamacaları, işte belki de ilişkiyi netleştirmeye çalışacaksınız ve zaten bir ilişkiniz varsa da hani odağınız ilişkinizde. Hani aşk hayatınızda orada bir takım gelişmeler var ve bunlar dikkat çekebilir. Hani bu anlamda gayet hoş, onu söyleyebilirim arkadaşlar. Tabii ki kimimiz yeni aşklara çekilebilir. Evet, sosyalsiniz. Ayrıca ebeveyn aslanlar, beşinci ev tabii ki çocuklarımız ve aslında en büyük aşkımız da değil mi? Yani böyle çocuklar tabii ki artık söylenecek sözün olduğu, durduğu yer. Evet, Güneş de belki birçoğunu çocuklarınızın, yani birçoğunuzu ebeveyn olacak ve bu dönemde çocuk yapma kararı alabilirler. Çocuklarınızla ortak gündemler Gelebilecek haberler tabii ki efendim ve böyle konular olabilir. Orası yeteneklerimiz ne güzel mesela yeteneklerinize odaklandığınız bir döneme bir hobinizle başlayabilirsiniz arkadaşlar. Böyle bir kurs isteği olabilir. beşinci ev yatırımlar, belki de bazılarınız tabii ki böyle bir takım işlerle de uğraşabilir. Finansal konular olabilir. Buraya kadar her şey güzel. Gelelim efendim bir detaya daha gelelim. Evet sevgili yükselen aslanlar, bizim astrolojideki en büyük klişe nedir biliyor musunuz? Merkür Retrosu. E o zaman buyurun bakalım yirmi altı Kasım Merkür gerilemeye başlıyor. Şimdi yirmi altı Kasım'dan on beş Aralık'a kadar Merkür Yay burcunda, yani sizlerin haritasında arkadaşlar beşinci evinizde gerileyecek ve bu da demek oluyor ki yirmi altı Kasım itibariyle beşinci ev konularına dikkat çekeceksiniz. beşinci ev konuları aslında az önce de tabii ki böyle saydığım, tabii üstünden böyle retro eşliğinde geçelim efendim. Şimdi bir kere beşinci ev aşk evi ve şimdi yirmi altısından sonra da buna dikkat etmek lazım. Mesela halihazırdaki ilişkinizde problemler başlayabilir ve birbirinizi yanlış anlamalar. Ama sen bana böyle dedin, işte ben onu söylemek istemiyorum. Hayır işte böyle efendim, böyle bir takım ilişki sıkıntıları, geçmiş konuları, sen zaten o zaman da işte böyle yapmıştın falan, şöyle olmuştu, geçmiş defterler açılabilir arkadaşlar falan böyle. Aşk hayatınızda dikkatli olmak lazım. Tabii ki bitmesi gereken ilişkiler bitmeli zaten ve bakın onu da söyleyeyim ve öte yandan da bitiren siz olmayın arkadaşlar. Ya diyeceksiniz ki olur mu öyle şey, ilişki kötü gidiyor bari ben bitireyim diyebilirsiniz. Öyle olmuyor. Onu bitiriyorsunuz, sonra retro bitiyor. Ondan sonra pişman oluyorsunuz arkadaşlar. Yani bunlara dikkat edin. O anda böyle bir kafada bulanıklık oluyor. Fevri kararlar veriliyor. Bunları yapmayın. Bir de anlatamazsınız da niye ayrıldığınız arkadaşlar yani falan böyle bir garip bir durum oluşur. Suçlu duruma bile düşebilirsiniz, haberiniz olsun. O yüzden sakın ve tabii ki aklınızdaki soruya da cevap vereyim. O zaman şimdi şöyle bir şey de var. Beklediğiniz cümleyi de kurayım efendim. Böyle geçmişten ilişkiler böyle bir e, hal alabilir. Yani haber, geçen gün mesela bir şey ben gördüm. Böyle bir şey soracağım arkadaşlar. Böyle karşılaşır bir şey. Yani işte ay bize niye işte başlıyoruz? Ay canım benim retroda ilişkime başlamam mı gerekiyor? İşte retroda ilişkiye mi başlanır? Retroda arkadaşlar yani böyle ex'ten next'e geçmiş oluyorsunuz. Şimdi dün beraber gitti cancağızım. Şimdi yeni şeyler söylemek lazım diyelim. Böyle sakın ha böyle retro dışında böyle e, dönmüş dönmemiş umurumda değil ve o sizin konunuz tabii ki.
Şimdi benim de tabii ki konum bir tabii astrolog olarak bunları söylemem gerekiyor. Çünkü retroda böyle hani X'ten böyle next olmaz sakın ha arkadaşlar, böyle işte beşinci çünkü ev şöyle dikkat çekmek lazım. Böyle e, bu işte gebelik durumu falan öyle çok kıpır kıpır böyle olmayın. Böyle bu bir tabii ki böyle bir çocuk tedavisi falan gibi planlar varsa işte böyle tüp bebektir, şudur budur. Bu doğru zaman değil. Ona biraz dikkat çekelim. Şimdi retroda öyle bir şey böyle, tamam mı arkadaşlar? Böyle orada onlar işte tutmayabilir retroda bazen. O yüzden tedavi istenildiği gibi de gitmeyebilir. Böyle boş verin. O yüzden fazla buna takılmaya gerek yok. Tabii ki çocuklarınızla iletişimsel sorunlarınız olabilir. Onların bir takım problemleriyle uğraşacaksınızdır. Dikkat edin arkadaşlar. İletişimde de tabii ki bir bu dönem böyle riskli yatırımlardan da uzak duruyorsunuz. Çünkü yirmi altısından sonra öyle bir heyecanlanmayı, bir de öyle bir gariptir ki bu Merkür retrolarında öyle bir fırsat gelir ki aa bunu alacağım, bunu satacağım falan böyle sonradan pişman olursunuz böyle şeylere. Tabii yetenekleriniz varsa yani bu, bu anlamda güzel ve daha iyi yazarsınız. Daha iyi işte böyle kendinizle böyle bir iyi tasarım işte yaparım falan böyle, tamam mı? Yani retrolar yetenekleri çok güzel böyle besler, beslenirsiniz böyle çünkü yetenekler evet efendim böyle. Tabii ki konumuz sadece bunlar da değil. Aslında Merkür Retrosu'nda birçok hadise ve birçok mesele de olabilir. Böyle işte ben işte deniz gibi en kısa zamanda tabii ki böyle arkadaşlar böyle bir yerlere böyle giderim, yüzerim, işte şey yaparım. Tamam, bunlara böyle biraz dikkat edin. Yani biraz kendinizi böyle çok fazla derin yerlere açmayın yani. Çünkü retrolarda böyle bir ani tıkanmalar yaşayabilirsiniz arkadaşlar. Evet sevgili arkadaşlar, şimdi ben iki bin yirmi beş, iki bin yirmi beşe özel bütün burçlarla ilgili de gene tabii ki ayrı bir video çekeceğim. Böyle bir iki bin yirmi beş özeti gibi. Oradan da takip ederseniz sevinirim. Evet, bir dahaki yeni videoda görüşmek dileğiyle diyorum. Sevgili arkadaşlar, sevgilerimi sunuyorum sevgili aslanlar. Hoşça kalın.